Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber John John Craft oynuyoruz. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Arkadaş biz yan arkadaşlar biz yan yanayız. Ee, şimdi ende git şeye gideceğiz. Portal yaptık arkadaşlar. Gel Mert, hadi portala gidiyoruz.
Dur benim şey yapmam lazım kendime. İşte benim oyundan olmayınca setlerim falan hep gitmiş.
Arkadaş bu arada kanat aldım ben ee, şeyden Game Mode'dan. Ama kusura bakmayın.
Zaten ben niye şey yaptım ki, Allah Allah. End'de ölebiliriz. Kanat takacak mı? Tana, kanat takıyor musun End'de?
Ben takıyorum.
Bakayım, ayakkabılık tamam. Benim şeyim öyle yani.
Arkadaşlar ben de e, kafalıkla ayakkabı hiç bastım. Neden diye sorarsanız ben video e, başlamadan önce gezmiştim tek başıma olduğum zaman. O zaman da buldum. Yani nereden aldım diye sorarsanız buradan aldım.
Dıp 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 dıp. Tamam. Ben şimdi şurada eşyalarımı dizeyim. Şimdi setlerim. Set, bende set var değil mi?
Bakalım.
Bak bakayım.
Aynen.
otuz iki tane diamond'ım kalmış ya.
Benim bakın kaç tane diamond'ım var.
Şey açık değil mi Arda?
Ne?
Eşya şey var değil mi?
Ha, bak istersen bir kere öleyim.
Aynen, öl bir kere sen.
Arkadaş olmadı.
Fall damage yemiyorsun abi.
Ben fall damage yemiyorum ki hiç.
Sonra okların yer. Zaten gitmiyorsa okların hepsini alıyorum ben ya.
Ha, oklar onlar gidiyor. Bak ben sana bir tane
Biliyorum biliyorum. Ölünce şey yapıyorum.
Bak ben sana bir tane hediye edebilirim. Gel yanıma.
Ben ayakkabılık niye giymedim Allah belanı.
Gel yanıma gel.
Dur geleceğim. Neredesin?
Aşağıya gel. Şu çürük etleri ben koyayım. Bende var daha.
Hani ne? Hı, tamam.
Al abi buradan.
Kaç tane?
Bak üzerinde fiyatı yazıyor.
Hı, para yok. Yani bir tanesi üç gold mu?
Evet.
Yuh. Yani.
Tam neyse değiştireyim, hadi gel.
Tam tam dur la. Ben de hiç ok şöyle falan yok da. Dur bakayım, belki chest'lerde vardır.
Ok. Bir tane elmas.
Chest'lerimde yok. Chest'lerimde yok. Benim elmaslarım da yok lan. Aha senden biraz elmas, elmas araklıyorum.
Lan yürü git.
Dur. Gidiyoruz mu? Gideceğiz. Tamam ben bununla şey yaparım ya. Zaten kırılmazlık bir var. Güç dört var.
Ben ben video öncesi baksana ben çok kastım.
Aferin. Bende yemek de yok. Kanka yemek verirsin. Sende bayağı yemek var.
Dur ben şu
Bir tane evin içine de portal yapalım. Arkadaş o kadar uğraşmış ki portalı yanlış yapmış.
Ben bende iki tane kanat var abi.
Ne bu nasıl bir şeyliktir ya?
Şimdi bekle, ben bir hazırlıklar yapıyorum. Bende bir sürü şey var.
Dur düşeceğiz.
Füze var.
Bu dediğim şey mi?
Hı.
Ya onu yapması kolay. Barut da şeyle yapılıyor da.
Ben yanıma
Ben şu üç uçmayı bir şey yapsam. Çözsem.
ben yanıma otuz iki tane aldım. Gel sana yemek vereyim.
Geliyorum. La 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 la.
Gel merdivene attım abi. Başka bir şey vereyim mi?
Tamam, yok yok başka bir şey gerek yok.
Gel gel vereyim, biraz daha vereyim.
İki tane verdin lan. İki tane ne yedirecek? İki tane mi verdin? Yedi tane oldu. Sen nereden aldın lan bunları? Oho adımı bak nasıl kasmış. kırk dokuz tanesini Game Mode'dan almadım desene.
Ney? Ney lan kırk dokuz tane?
Şey lan.
Barut.
Evet aynen.
Yok lan. Hadi gel gidiyor.
Lan Creeper mı öldürdün?
Hadi gel.
<laughs> Kilitledim seni. Hadi gidelim. Uçmaya çalışayım, Allahu Ekber. Ya bu uçmuyor. Ben şu uç, uçmayı bir şey yapsam. Çözsem.
Ben alayım mı lan şeyimi?
Yok da. Ben giriyorum.
Böyle.
Giriyorum mu?
Gel.
Giriyoruz. Şerefsiz ya.
Benim girdi.
El, el.
Aha gaz var.
Dur dur öldürme gaspları. Çıkıyorum. Aynen ben de geldim. <coughs> Burayı unutmuyor da.
Gel buradan. Bak şap.
Az. Wow, ana.
Sakın altımı kazma.
Troll yapayım mı?
Shift basarak git.
Zaten şey shift basarak mı gideyim? Burada şey bulur muyuz?
Ney?
Şunlara sakın vurma ha. Şu cisim var ya. Okla gösterdiğim cisim var ya.
O kadar da mal değilik. Lan!
Sana mı vurdum?
Canım gitti.
Kaç canın gitti? Oha! Arda sen bu oka kötü diyordun kardeş.
Mal bu zehirleyici.
Zehir mi sende var? Tamam dur. Sen shift mi basıyorsun ya? Abi shift basarak da gidilmiyor ki ya. Ben sen yol yap.
<gasps> Ah, bende hiç bir şey yok.
Bende de yok.
Gel aşağı atlayacağız.
Niye, niye ki?
Mal kanat var ya. Oo. Ben atladım vallahi.
Bana demet yedi. Ha şu kuarsları ben topluyorum.
Var ya gaz var, çok pis korkuyorum.
Ya oğlum zaten şey açık ya. Şuradan şuraya geçemezsem ağlarım. Neredesin lan sen? Beşiktaş topluyor ya.
Ben aşağıda şey kasıyorum.
Ne? Ne kasıyorsun?
Şey lan. Ne bunun adı şimdi?
Arkadaşlar bu arada Mert neden zengin adı derseniz şey ee, biz video çekmiştik.
Ne en, en taşı. Biz zengin fakir yapmıştık arkadaşlar. O yüzden ben adımı değiştirmeyi unuttum. Öyle kaldı yani.
Lan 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 gidiyorum gidiyorum. Oh.
Ben yol yapıyorum istiyorsan. Yapayım mı yani karşıya doğru?
Dur. Sen bekle, ben şey toplayayım ha, şunlardan toplayayım.
Hangi ne, ne toplam?
Blok.
Bende var bayağı bir. Bende bir otuz yedi tane var, yeter.
Yetmez mal.
Ben bir yol tamam yapayım. Karşıya gidiyoruz değil mi?
Taha ikili yap ama yolu.
Hı, ikilim. İkilim. İkilim, ikilim. Bu shift bir de şey alıyormuş. Şöyle yapak. Şöyle yapam. Aynen. Aynen. Tamam.
Oh Allah.
Gaz saldırıyor deme.
Gaz saldırdı. Ben game mode'a giriyorum arkadaşlar.
Allah belanı.
Çok özür dilerim ama yani yapmak zorundayım. Ölemem de.
Gazlı sıkayım mı ben? Sıkıyorum valla. Öldürdüm.
Helal helal helal.
Baba pro bölge.
Ben ölüyorum ben ölüyorum ben ölüyorum ben ölüyorum.
Lan gaspa tek attım lan. Sana blok var mı?
Vah.
Atsana. Tamam. Buradan düşmeyeyim de.
Çift basarak gidiyorum ben.
Yok ya. Sakın çift.
Bir vursam gidiyorum var ya.
Sakın. Sakın sana bir daha buralara gelme. Şşş.
Ben bakıyorum etrafa gaz var mı diye. Çiu, çiu.
Altımı kazma ha. Sen nereye ok atıyorsun ya?
Dikkat et, end var.
End var.
Ender. Şey, Ender.
Ender. Ender.
Ender, Ender.
Enderman.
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 Kaç tane kaldı biliyor musun?
kırk üç tane var. Şuraya karşıya yeter mi? Yeter. Allah dur lan, lav var lan, lav var.
Ver, ver bana sen.
Al. <laughs> Dur. Al.
Hani ok hazırlıklı olalım. Güç bir yay var.
Gaz var Mert.
Hani? Hani nerede? Gaz yok ki ya. Gaspa tek atmışım oğlum ben. Gaspa tek atmış adam.
Vallahi bak götüm bu ödüm bokuma karıştı.
Ben bir de güç güç dört var lan bende.
Oğlum yemin ederim ki ses, sesi geliyor.
Ya sesi geliyor da dağın arkasındadır gaz. Arda yol mu yapamıyorum kanka? Iron Noob. Şimdi Arda'ya troll.
Enderman var bakma.
Arda'ya troll. Enderman'e vurayım mı?
Mert.
Hadi Arda. Shift basarak git. Oğlum ben yolumu göremiyorum. Ölürsem kabrime.
Lan çık önümden.
Shift basıyorum Arda. Düşmeyiz merak etme. Ender, Enderman nerede?
Mert bir yok atarsam var ya.
Ben Enderman yapmaya çalışıyorum da Enderman kaçıyor. Shift'te misin hala? Yere bak yere. Oğlum Enderman'ı öldürebilir miyiz? Ananı satayım. Of, katman kayasında yürüdüm ya.
<laughs> Yok ben şey yapmıyor. Bende bir şey olmuyor.
Biliyorum onu Arda. Al. Bak bende de bir şey olmuyor. Ama shift basıyorum. Onu daha yeni mi öğreniyorsun ya?
Yo.
Ana bura cennet lan cennet.
Lan bunları farm yapak.
Cennet Allah. Yaparız. Redstone lazım bize, maden etmek lazım da.
Bende var bir sürü restoran. Restoran nerede?
Redstone ne ya? Restoran. Restoran. Adı neydi lan? Restoran. Ana bura Enderman.
Abi biz var ya gittiğimiz yolu şey yapacağız, unutacağız. Abi vuruyor.
Ölür.
Abi vuruyor. Abi vuruyor.
Öldürüyorum o zaman Allah.
Öldür. Lan öldüm.
Enderman git. Aa tek attım Enderman'ı. Ananı. Senin.
Öldüm.
Öldün mü? Ben geri gidiyorum o zaman. Ender baba gelme Ender baba. Ananı.
Dön geri sen. Bak sen dön. Ben burada.
Abi ben bakmıyorum Enderman'lere, bana vuruyor. Oha. Oha. Arda keep açık mı keep inventory?
Hmm.
İnşallah açıktır. Ha, tamam açık.
Neredesin sen?
Oğlum ben niye hep burada doğuyorum ya? Sen de mi burada doğdun? Sen de mi burada doğdun lan? Arda sen de mi burada doğdun?
Ne yapıyorsun? Beni mi trollüyorsun? Kendini mi trollüyorsun? Ha benim dur bakayım ben şu kanada. Anam babam. Ananın ağzı. Oğlum ben diyorum niye boşa gidiyor, yere tıklıyormuş. Uçarak gitmeye çalışacak.
Eve gidelim. Ben eve gidiyorum.
Ya benimki niye uçmuyor?
Sen yapamıyorsun Mert.
Ya bas bak. Şöyle değil mi? Bak şuna basıyorum.
Arkadaş videomuzun sonuna geldik.
Allah belanı.
Mert'e geldiği için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Görüşmek üzere ve
Bye bye.